Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sevgi ve saygılarımı sunuyorum dostlarım. Bu üçüncü videom. İkisini de çok hızlı gittim. Dedim ya Serdar, boş ver. Bu kadar hızlı gitme. Bağırarak anlattığın şeyler karşı tarafta bağırınca daha mı iyi anlıyorlar? Yumuşak gidelim. Daha iyi olur. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Şimdi konumuz bu videoda önce şunu anlatacağım. Oradan şuraya geçeceğim. Sonra buraya geçeceğim demiyorum arkadaşlar. Direkt Trabzonspor'u konuşacağım arkadaşlar. O arada aklıma bir şey gelirse o konuyla ilgili onları da anlatırım dostlarım. Şimdi 5-0 galip geleceğiz dedim size. Yani beni tanıyan, takip edenler bunun niye böyle dediğimi anlarlar diye düşündüm arkadaşlar. Gönlümden geçen o. Yani benim böyle bir atımlık barutum olsa, yani 2-3 atımlık barutum olsa ve Yüce Yaradan dese ki benden işte 3 tane isteyen olsun. Yani bu konuda seni 20 yaşına getireceğim ama 2-3 defa getireceğim. Hangi maçlarda tekrar genç olmak istersin? Veya senin nezdinden, şimdi hayal kuralım, senin nezdinden tek başıma değil, o eski takımı bazı maçlarda sahaya süreceğim. Ne istiyorsun dese, isteklerin biri Başakşehir maçı olur. O eski kadroyu sahaya Turgay, Necati, Kadir, Cemil, Bekir, Serdar, Ali, Yavuz, Ali Kemal. İşte bazı maçlarda kafalarını kuma gömüyorsun ya, gövdelerini, yani dışarıda hiçbir şey bırakmayacak olduğun bazı şeyler vardır. Hırsını almak istediğin, döndürmeyecek olduğun, tamam abi pes, haklısınız diyecek olduğunuz maçlar var. O bunlardan bir tanesi. Yani Yaradan'dan bu maçta tekrar gençliğimize gelelim de oynayalım, tekrar geri döneriz diye hayal kurardım. O maçlardan bir tanesi buydu. O yüzden 5-0. Yani bir tanesi bu maçlarda değil. Her dönemde Başakşehir arkadaşlar.
Başakşehir'e falan kızdığımdan dolayı değil. Canımızı aldılar. Şampiyonluğumuzu elimizden aldılar ama Başakşehir almadı tabii ama olsun. Şimdi yapacak da bir şey yok. Onun üstünden yürüyeceğiz. Ona karşı böyle hırslanmışım. Ben onu yendiğim zaman, ben onu gömdüğüm zaman onu şampiyonluk verenleri de gömeceğim diye düşünüyorum kafamda. O yüzden 5-0 falan dedim. Ama bizim takımımızın öyle bir şansı yok biliyorsunuz. Çünkü el frenimiz var. Takımımız böyle. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi arkadaşlar bizim yarıda kalan maçımız vardı biliyorsunuz. İstanbulspor oradan 3 puan aldık. O 3 puandan 30 puandan dünkü 1 puan üçüncüyüz. <laughs> Bak Türkiye'nin halinde arkadaşlar. Bu oyundan üçüncü olamayız. Elimize geçen fırsatları değerlendiremiyoruz. Türkiye'deki futbolun halini görüyorsunuz değil mi? Zaten futbola dönemedik. Şimdi soru bir, size soruyorum. Ben cevabını biliyorum da sizin de bildiğinizi düşünüyorum. İstanbulspor maçı yarıda kalmasaydı, oyunun gidişatına göre golü de atmıştık. 2-1 durumdayız. Orada bana göre penaltı değil, faul vermesi lazım. Faulü gelince iptal olması lazım falan. Trabzonspor'un oyununu beğeniyor muydunuz? Yani İstanbulspor bize gol atma ihtimali var mıydı? Bana göre vardı. Ha, Trabzonspor daha gol atabilir mi? Atabilirdi. Ortaya bir maç. Yani bir Trabzonspor değil yani. Zaten forması değil arkadaşlar. O da değil. Bu hafta gördünüz değil mi? Çizgili formamızı. O bile asıl çizgili formamız değil biliyor musunuz arkadaşlar? Yani o formayı bile bana verseler deseler ki ya ona konuştum buna konuştum al bakayım bir deneme yapalım şu formayı yaptır renkleri tuttur diye. Yemin ediyorum bir kere Trabzonspor'un forma rengi televizyondan seyrettiğin zaman eğer bizim takımda olursa bilmiyorum. Bir insan koşarken terlerse futbolcu, bizde çok terleyen yok. Terin verdiği ıslaklıkla o camda bizim formanın rengi çok daha güzel oluyor. Böyle terli terli. Bizde bu takımda olmaz çünkü terleyen yok. Maalesef o ıslaklık olmaz. Ya yağmur yağacak ya itfaiyeyle ıslatacağız. Terlen ıslatma şansı yok bu futbolcuların formayı.
O maçtan sonra geldiğimiz bu maçta baktınız sahaya çıktınız. Ya o maçta oynayan 11 iyi mi oynuyordu ki bu maçta gene aynı 11 ile sahaya çıktık arkadaşlar. Uğurcan, Larsen, Mendy, Denswil, Eren, Abdülkadir Bakasetas, Berat, Visca, Onuachu, Trezeguet. Bak arkadaşlar, size söyleyeyim. Uğurcan'ın o da büyük para alıyor. Türk parası mı alıyor bilmiyorum. Herhalde Türk parası alıyor. Larsen'in 1 milyon euro civarında. Eren aşağı yukarı o kadar. Mendy Bakasetas ikilisinin toplam maliyeti 6-7 milyon lira. Aldı. Aldı. Berat onlardan pahalı. Nasıl abi? Çünkü o tek senelik geldi. 1,5 milyon euroya yakın para aldı. Daha pahalı. Berat daha pahalı. 6 ay sonra gidecek. Zaten Bakasetas gidiyor. Abdülkadir'in aldığı da Eren'in aldığı gibi Türk parasıdır. Visca geldiği zaman pahalı gelmişti. Onuachu büyük para alıyor. Mendy gibi. Trezeguet 3 milyondan fazla alıyor. Şu kadronun, sahaya çıkan kadronun 3, 6, 9, 12, 13, 20-25 milyon euro civarında bir yıllık maliyetli kadro sahaya çıkıyor arkadaşlar. Bu kadroya bordo mavi formayı çıkartalım. Herhangi bir forma giydirelim. 30 puan almaz. Almaz arkadaşlar. Sadece ve sadece Trabzonspor'un formasının verdiği ağırlıkla, camianın itiklemesiyle maçlar alıyor. Fener maçındaki gibi. Tepki veriyor. Camia tepki veriyor. Camianın verdiği tepkiyi futbolcular görüyor ve kendilerini ortaya atıyorlar. Arkadaşlar bu 11 doğru bir 11 değil. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapmamız gerekir abi? Yani ben derim ne yapmamız gerekeni ufak ufak anlatıyorum. Ben almıyorum senede 40 trilyon lira arkadaşlar. Biz üzülüyoruz ama çareye bulacak olan ben değilim. Ben şuradan sadece şunu söyleyebilirim. Sayın Ertuğrul Doğan derim. Ve yönetim kurulu arkadaşlarım derim. Ama Ertuğrul Doğan'ın nezaretinde gittiği için Sayın Başkanım, seneye futbolcu alacağız, takım kuracağız diyorsunuz. 2 yıl evvela kurduğunuz takımın devamı bu.
Futbolcu alacaksınız. Benim şu futbolcum iyi diyorsunuz, diyecekler. Allah'ınızı dinini seversiniz Sayın Başkanım. Ben sana anlatıyorum. Sağda benim, arkamda adam var, topu alıyorum ayağıma. Bu topu tekrar geri veriyorsam futbolcuya bakın. O futbolcuyu satın almayın. Almayın arkadaşlar ya. O futbolcu, ayağını alan futbolcu topu tutacak. Rakip arkadan baskı yapacak. Onu kaybetmeyecek, dönecek. İki silkelenecek, bir çalım atacak, bir verkaç yapacak. İleri, karşı kaleye. Karşı kaleye gidecek olan hangi futbolcu varsa onları alın. Bakmayın üçüne, beşine, onuna, beşi ismine. İleri, ileri, ileri oynayacak. İleri oynamadan hiçbir şey olmuyor. Atatürk bile aynısını dedi ya. İleri. Denize dökmek için. İleri olmadan olmaz. Savunma yapalım, savunma yapalım, savunma yapalım. Olmaz arkadaşlar. Savunmayla bu işler olmuyor. Topu ileri. Bakın anlatayım size ne demek istediğimi. Yani ben bir problemimiz yoktur. Abi kardeş ilişkilerimiz devam eder. Ama Trabzonspor'a yaptığı yanlışlardan dolayı bana göre çok sevdiği halde, her yerde dediği halde ben çok inanmam ama gerçekten özünde iyi olan ama o anki verdiği tepkilerle yanlış yapar, Trabzonspor'a yanlış olan Tolunay Kafkas'ı aklınıza getirin. Hani bizi hatırlamıyorsunuz ama onu hatırlarsınız 96'dan. 1.85 boyu var bilmem, orta sahanın ortasında oynuyor. Bir de böyle rakibi korkutacak gibi bir böyle tarzı var. Topu aldığı zaman ileri doğru gider. Ama ne tarafa giderse o taraftan taca çıkar, avuta çıkar, kornere çıkar. Çünkü amortisörleri yoktur. Vücut amortisörleri yoktur. Yani bu tarafa giderken şöyle çapraza dönemez. Fiziki olarak dizlerinde o ağırlığı yoktur bana göre. Ama bu böyle bir girdiği zaman tırnak içerisinde tarlaya girmiş domuz gibi. Ne var ne yok dağıtır. Tolunay da girdi mi rakibi dağıtır. Rakip toparlanana kadar, nefes alana kadar Trabzonspor ondan faydalanır. Çünkü bir defa gitmez, iki defa, üç defa, dört defa. Büyük Orhan'ı hatırlayın. Sonra sol beke geçti. Rüzgar'ın oğlu. Vurdu mu gidiyor. O da taca çıkar. Zaten öyle bir ayağı kırıldı. O süratten gitti adama çarptı. Küçük Orhan'ı hatırlayın. Hami'yi hatırlayın. Bunların yetenekleri önemli değil. Bunların topu ileri taşımalarını hatırlayın. Abdullah hücuma çıkar, arkayı boş bırakır. Ondan sonra sol bek gelmedi ama ileri gider. Lemi bile.
Bilesi niye biliyor musunuz? Sağ bek oynadığı için. Yoksa yeri orta saha. O sağ bekten hücuma çıktı, hücuma çıktı. O gün Beşiktaş maçında 3-0'lık maçta 3-3 yaptı, çıktı. İleriye 3 tane gol attı. Osman Özköylü oynadığı müddetçe. Yani aklıma geldikçe söyleyeyim. Erdinç, Volkan, Celalettin, Emrah, Simkovak, Kolman, Adrian, nasıl Egemen, nasıl ileri doğru hiç yan pas attığını gördünüz mü? Ya yengeç gibi oynayan bir futbol takımı gördünüz mü? Trabzonspor tarihi itibariyle söylüyorum size. Yengeç gibi oynadığını hiç gördünüz mü ya? Yan yan. Yan yan gitti. Trabzonspor'un yan yan gittiği bir dönem var mı arkadaşlar ya? Bu dönemler hariç. Arkadaşlar şampiyon olduğumuz senede bile geri pastan oynamamıza rağmen Nwakaeme'sinden, Cornelius'undan, Visca'sından falan ileri oynuyorduk. Çünkü takım güçlüydü. İleri oynuyorduk arkadaşlar ya. Ya yengeç gibi oynuyoruz. Yengeç. 8 ayaklı böyle git o yani git bu yani. İleri gitmiyoruz. İleri gitmiyoruz. Sayın Ertuğrul Doğan, ileri gidecek olan futbolcuyu, futbol karakteri ileri oynayan futbolcuyu alın. Alın. Ve her söylenene inanmayın. İnanmayın. Trabzonspor her konuşmanızda, dün de dinledim sizi, maçtan evvelki şeyinizde dinledim. Sürdürülebilir gibi değil gelir ve gider dengesi diyorsunuz. Çok doğru teşhis yapıyorsunuz. Geldiğiniz bir, bir buçuk yıldır aynı şeyi söylüyorsunuz. Doğru. Ve büyük de para buldunuz ama yanlış transferler yaptık. Fernandes'ler gidecek, Benkovic'ler gidecek, Fontes'ler gidecek. Ya bunlara para vereceğiz. Aldık para vereceğiz ve gönderdik para vereceğiz. Umut Bozok orada oturuyor. Ya kadroya giriyor mu girmiyor mu? Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar ya bu takım. Ya ben Başakşehir, yani çok üzüldüğüm bir nokta var arkadaşlar. Üzüldüm. Geri gelmiyor da sizden muhabbet adına konuşuyorum bunları arkadaşlar. Ya ben futbolu bıraktığım zaman burada Beşirli'de oturuyordum. Eşyayı falan topladım, İstanbul'a gideceğiz. Telefonum çaldı. Şenol Güneş, ya bir görüşebilir miyiz dedi. Serdar dedi, eve gittim. Dedi ki ne yapıyorsun? Dedim İstanbul'a gidiyorum. Ya menajer olur musun dedi. Ya dedim topladım gidiyorum dedim. Şenol dedim.
Sen dedi bekle dedi. O da daha yeni antrenör olacak. Mehmet Ali Bey İstanbul'dan geliyor, konuşmalar yapacak. Ben de seviyorum tabii futbol. Tamam olurum dedim. Kulüp menajeri. Kişi menajeri değil. Tamam bekle gitme dedi, ben sana şey edeceğim dedi. Mehmet Ali Bey geldi. Yukarıda 6 saat konuştular falan filan derken Şenol daha iyi, henüz yeniydi. Artık o zaman da ben Serdar'ım. İsteyen olmadı, istemeyen oldu. Veya Şenol geçiremedi karşılığını falan filan derken ben buradan İstanbul'a gittim. Yani iş olmadı. Olsaydı oradan devam edecektik. Trabzonspor'un lehine olacaktı arkadaşlar. Ben hani anlatırken tarihi de anlatmaya çalışıyorum size. İsim de veriyorum ki sorabilirsiniz diye. Olmadı. Hatta Hasan Kurt da oradaydı. Ne oldu dedi. Menajer mi oluyorsun falan dedi bana. O da her şeyi biliyor ya. Ben teknik direktörlüğe başvurmam lazımdı arkadaşlar. Hata ettim. Daha da geri dönüşü olmaz. Geri dönüşü nasıl olur biliyor musun? Mesela bizim burada sevgili dostumuz Celal Hekimoğlu'nun, biliyorsunuz Hekimoğlu'ydu. Sonradan 1461 Trabzon oldu. Mal onun. Takım onun. O antrenör bu antrenör falan filan diyor ya. Ya takım benim değil mi? Serdar gel buraya antrenörlük yap. Senin diploman yok ama önemli değil kardeşim ya. Yanında diplomanı bilmeyen sen çalışıyorsun. Sana inanıyorum. Bu takım da benim, karı zararı benim. Kimseyi ilgilendirmez der. Öyle antrenörlük yapabilirim. Trabzonspor'da aynısını diyebilir. Hiç antrenörlük tecrübem var mı? Yok. Ama görüşlerim var. Cesaretim var. Bunu niye anlattım arkadaşlar? Geleyim de bana böyle biri bir şey desin değil. Yani görüyorum ve niye antrenörlük yapmadığıma üzülüyorum. Şu antrenörleri görüyorum ya. Görüyorum işte. Benim takım arkadaşım, ben transfer yaptım. Beşiktaş'a imparator olarak gittim. Genç takımdan Rıza geldi. İyi bir çocuktur. Ya gitmediği takım yok Rıza'nın ha bu ülkede. Dolaşmadığı takım yok. En son Beşiktaş'a gitti. 4-5 hafta sonra işte ayrıldı herhalde. <clears throat> Beşiktaş'ın efsanesi. Ben Beşiktaş için bilmiyorum. Yok. Böyle bir şey yok. Senin 5 maçta kendini yiyecek, yedirttireceksin. Gitmem. Şimdi görüyorum şimdi yani 50 bin defa ben teknik direktörlük yapardım. Ve 50 bin tane teknik direktörlük yaptığım bir takımda vallahi böyle bir 11'i sahaya çıkacak, sahaya çıkarmaya böyle bir 11'in 25 kişilik kadroda olduğu bir kadro vallahi de kurmazdım, billahi de kurmazdım. Dostlarım, Trabzonspor Einstein'ın dediği gibi atalım böyle. Einstein demiştir herhalde, ben demedim. Aynı yanlışları yaparak doğru bulmaya çalışmak aptallıktır. Einstein diyor. Aynı yanlışları yaparak biz üçüncü dahi olamayız dostlarım. Üzülüyoruz, büzülüyoruz, ya oynamıyoruz, oynamıyoruz ve işin kötü tarafı da. Bakın arkadaşlar 12. aya giriyoruz. Mayıs 5. ay bitecek. 5 ay sonra Pepe'miz de yok, Onuachu'muz da yok, Berat'ımız da yok. Yok ya, bunlar kiralık. Pepe'nin 20 dakika oyuna giriyor. Ya madem giriyor, oynatacaksın kardeşim. Sakatlanırsa sakatlansın kardeşim ya. Sakatlanırsa deriz ki oynama al. Biz zaten boşa para vermeyi seven bir kulübüz. Veririz gideriz. Ya böyle bir 11'le. Ya Larsen geçen hafta topu istop etti, golü yemedik mi İstanbulspor maçında? Yine bu hafta Larsen kafayı vuramadı. Yine gol yedik. Ya bilmiyorum kimler var. Mesela Ali Şahin var stoperde. Bana göre boyu yetmiyor stopere. Ama oynar ya buralarda ya. Bakın. Gerçekten ben korurum korurum. Koruduktan sonra bir tane stoperimiz vardı ya, ismini söylemedim, geride. Kadroyu alıyor onu. Almam. Kadro idmana çıkartmam onu. Lisansını eline veririm, gönderirim. Burası kimsenin babasının çiftliği değil arkadaşlar. Yani bir sakatlanacaksın, 8 senede bit geçmeyecek. Ondan sonra bana burası yeter diyecek, arkayı hiç zorlamayacaksın. Olmaz. Denswil çok hata yapıyor değil mi? Yine bunların içerisinde en oturaklısı Denswil. Büyük paraya kaldı burada. Yazık günah. Korbelus, Benkovic, Fernandes, Fontes. Ya bunlar ne ya? Bunları biz nasıl aldık arkadaşlar ya? O yüzden Trabzonspor'un geri kalan maçlarında cami olarak silkelenmezsek, cami olarak biz silkeliyoruz da, başkan ve yönetim yetkili kişileri silkelemezse, milletin gözünün önüne bak işte kadron budur, yapacak bir şey yok gibi bir hava yapılacaksa, Trabzonspor'umuzun işi zor. Çok sıkıntılar çekeriz. Ahlar vahlar arasında maçlar seyrederiz. Ondan sonra da taraftar niye maça gelmez deyiz. Keyif almıyoruz arkadaşlar. Keyif alıyor musunuz maçlardan? Keyif almıyoruz. Maalesef. Ve ben YouTube'da bir şeyler söylemeye çalışıyorum size. Şimdi ben antrenör olsaydım dün, Hani böyle ya herro ya merro derler ya hayatımızda. Ya şimdi bizim neyimiz var ya? Abdülkadir'le Bakasetas'ı oyun içerisinde gördünüz mü? Trezeguet'i gördünüz mü? Bir tane top götürüm yok. E peki biz o zaman Onuachu'yu çıkaracağımıza Abdülkadir'den, Bakasetas'tan, Trezeguet'den birini çıkartıp da yanına Enis'i koysak ne olur? Savunmamız açık veririz. Zaten veriyoruz. Vermediğimiz bir şey mi var ya? Bizim beklerimiz rakibin arkasında hasta refakatçisi gibi gidiyor geliyor. Müdahale var mı? Yok. Takunyanın üstünde koşuyorlar ya. Çimlere basmıyor sanki ayakları ya. Dostlarım, bir yere sağlam basan savunmada Denzil biliyor musunuz böyle? Mendy parmakların ucunda. Gitti golünü attı, gene bir puan bir puandır. Ama açık veriyoruz. Berat o da yere sağlam basıyor ama ağır. Ama ehvenişer o takımın içerisinde arkadaşlar. Okudum, Göktan'ı kiralık vermek istiyorlar. Göktan'ı. Nereden biliyorsun Göktan'ın kiralık de oynayıp oynamayacağını? İdmanlarda gördüm. İdmanlarda ne görüyorsun? Kimle ilgileniyorsun? Mesela Abdülkadir'in omuzunu sıvazlamaktan başka hangi yerli futbol? Bak gitmedim. Böyle konuşuyorum. Afaki. Mesela bakıyorum Egemen'in eski hırsını görüyor musunuz? Yok. Bir de kim var orada? Bir Mustafa Sarp. Arada bir görüyorum. Onu da nasıl görüyoruz arkadaşlar? Çıkan futbolcuyu böyle ensesine dalıyor, öpüyor. Haydi aslanım falan diyor. Göğe moral veriyor. Yok ya. Mesela kaleci hocası devamlı teknik direktörümüzün yanında gider. Ben onu mesela eskiden tanırım. Normal ben de 63 kiloyla top oynuyordum. Normal şu yaşta kilom 70 olacağını 83-84. Belki 85 bilmiyorum. Onu ama ben sporun içerisinde değilim şu anda. Sporun içerisinde kaleci hocası surat böyle. Ya şimdi ona bakıyorum. Mesela size bir şey anlatayım arkadaşlar. Ondan da bitireyim artık. Derneğimizde Muharrem diye bir kaleci kardeşimiz var. Orada dernek müdürlüğü yapıyor. Eski kaleci. İşte alt liglerde OF'ta oynadı. İşte Samsun'da mı oynadı? Bir takımda oynadı falan. Tanıyordu. Alt ligde herkes onu tanıyor. Muharrem diye. Şu anda herhalde bir 120-130 kilo var. Böyle kalın. 200 sene evvel Ahmet Ağaoğlu'nun ikinci sene, üçüncü senesinde dernekteki bütün eski hoca olan bütün eski arkadaşlarımız orada 17, 18, 19, 20, 25, 30, 40 neyse işte hep işe girdiler. Bir şekilde Trabzonspor'a hizmet etmek için belli noktalara geldiler. Muharrem'i de kaleci antrenörü olarak Kadir Özcan tesislerinde gençlerin oraya alacaklar. Ben engelledim. Dedim Muharrem gitme ya. Sen bilirsin abi, sen ne dersin gitme gitme dedim. Yarın öbür günü sen gidersin. Bir sene dayanamazsın, orada çıkarsın. Çıkartırlar. Buradaki işini de kaybedersin. Niye dedi abi dedi. Şimdi oğlum dedim bak senin görüntün 130 kilo. 140 kilo. Ben senin kaleci abarttım biraz 240 kilo, 100, 110, 120 kilo. Kalın böyle. İri yarıda. Senin şimdi görüntün iyi çalıştırıcı. Ben biliyorum iyi çalıştırıcı olduğunu. Kime sorarsam Muharrem iyi bir kaleci çalıştırıcısı diyor. Ama seyredenler bilmiyor. Kaleci yanlış bir gol yerse dönüp diyecekler ki ulan kaleci antrenörün 150 kilo. Senin kalecin zaten ne olacaktı? Torpille adamı aldınız falan der. Sana sallarlar. Ver 30 kilo git. Tamam abi gitmeyeceğim dedi. Gitmedi. İyi kaleci. Şimdi ben abi kaleci antrenörüme bakıyorum. Sporun içerisinde idman yaptı. Kilolu abi. Bana göre. Suratı falan kilolu. Yani görüntü çok önemli dostlarım. Görüntü çok önemli. Öyle hiperaktif, peraptik, yandan set oyunu, divan oyunu bilmem ne olmuyor. Yürekli, yürek oyunu, yürek. Yüreğe olan bir takımın yengeç gibi oynaması mümkün değildir dostlar. Trabzonspor'la ilgili bu maçla ilgili görüşüm bu. Bir, aynı yanlışı yaparak doğruyu bulma ihtimalimiz yoktur. İki, yengeç gibi oynamaya devam edersek sizin ve bizim Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun. Sayın Başkanım, Allah'ın dinini seversen, bak bu ülkenin önemli iş adamlarından birisin. Süslü kelimelere kanma. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.